Merhabalar güzel dostlar. Bu hayatta tüm seçimlerimizin bize ait olduğunu biliyor muydunuz? Başımıza ne kadar hoşlanmadığımız olaylar gelirse gelsin, karşı taraf aslında yoktur. Hepsi bizim onlara yüklediğimiz birer görevdir. Bunların amacı da bizi bize göstermektir. Eşiniz sizi terk mi etti? Sevgiliniz sizi aldattı mı? En iyi siz çalıştığınız halde halkla ilişkilerden teşekkürler, artık sizinle çalışmıyoruz maili mi aldınız? Sabah akşam deli gibi sunumu hazırlayıp en iyi sunumu siz hazırladığınız halde patronunuz primi diğer arkadaşınıza mı verdi? Kayınvalidenizin evini silip süpürüp onunla ilgilenip bayram tatlılarını yaptığınız halde o yine de eltinizi mi tercih ediyor? Annenizle, babanızla en çok siz ilgilendiğiniz halde onun yine de tercihi kardeşleriniz mi oluyor? Ve buna benzer birçok döngüden bahsedebiliriz. Bunları kendinizde fark ediyorsanız artık bu döngüye dur demenin bir zamanı gelmiştir. Fakat bilmelisiniz ki bunların tek ama tek sebebi sizsiniz. İçinizdeki bilinçaltında oluşmuş duyguları, kodları değiştirmediğiniz takdirde bu size ağırlaşarak gelmeye maalesef devam edecektir. Döngülerinizi fark edin, çözüm için yola çıkın. Sevgiyle.